Hepinize merhaba dostlarım. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte kritik Garen yapacağız. E, top lane'de kritik Garen yapacağız. Bakalım nasıl olacak kritik Garen. Ee, normalde biliyorsunuz LoL'de çok etkili. E'si Garen'in kritik vuruş yapıyor. Bununla da güçlendireceğiz. Garen'in E'si saldırı hızıyla gelişiyor olması lazım. Emin değilim. Bakalım deneyelim ya. Bu ilk deniyoruz şu anda. Klasik maçtayız. Bu ilk deniyoruz sizinle birlikte. Bakalım nasıl olacak. Şu an mikrofonum var, ben de fark ettim. Ben mikrofonu yere düşürdüm yalnız, sincisi şu ikinci bende. Bir kere yere düşürdüm. Çok sesim çok kötü çıkıyor. Çok ince çıkıyor. Aynen kardeşim, bak şu an seni peşledim bak. Şu an peşledim. Singed'e karşı beyler yani düzgün oynamanız lazım. Tamam kanka, beni arkaya fırlat, sıkıntı yok. Zaten Garen pasifi gelince canını canı yenileyebilen bir çar. O yüzden sıkıntı yok. Da o bana daha çok hasar vurdu ama hasarı milyonlar vurdu bana. Susturduğum için beni arkaya atamadı. Arkaya atmak istiyordu. Susturu koyduğum için atamadı. Garen bu arada oyunda da çok O P ya. Oyunda da çok fazla vuruyor. Singed nerede? Yemiş yemiş gelmiş. Sıkıntı yok. Benim zaten pasifim canımı yenilediği için. Ve kendisinde e, gaz olduğu için rahat rahat oynayabiliyorum. Bende Ignite var. Benim öyle bir üstünlüğüm var. Onun yok. Lan nasıl attın lan sen beni? Şimdi kardeş senin manan bitti. Ben burada seni öldürdüm. Aga be. İstedim yapamadım. Dınını, dınını. Biz hızlıca şu lane'i temizleyelim. Aslında ultimi beklemem lazımdı. Şu an boka boka spell verdik. E onun sıçrasını aldık. Benim Ignite'ım zaten hızlı geliyor oyunda. yetmiş saniye. Hızına lane'i pushlamak istiyorum da bir saat pushlanmıyor ki bu lane'de. Hızlı biraz hasarımızı kasalım. Takımın tabi tank eksiği olacak ama sıkıntı yok. Zaten kritik Garen'le kasarsak çok fazla vuracağımız için. Singed ne kasıyor? İlk item. Hiçte kalıyor büyük olasılıkla. Ne hiçtek miydi pardon. Asırlık su pardon. Hiçlik değneği değil ya. Kafa hiçlik değneği. Ya hiçlik değneği hangi item lan? Hiçlik değneğini unuttum. Neyse. <laughs> İtem ismini unuttum. Bu arada uzun süredir LoL oynamıyorum. Sadece şey takılıyorum. Wild Rift takılıyorum. Garen kritik çok güçlü. Yani Garen kritik kasın. Yalnız şey kanka sen geri çık. Geri çık.
Ben S S attım kardeşim. Ölmesi onun sorunu olur. Ben kuleyi yarmak istiyorum. Şu an mid'e gidemem. Zaman kaybı. Ya Singed'ın kasması bana sıkıntılı bir durum yaratmıyor yani. Kasabilir. Ben orada uyardım yani. Gördün, S S'i falan da attım. O sıra geri çıkacaktı. Çıkmadı. Seriye bağladı derken bir tek karşıda o mu kasmış? üç kilo var. Lan niye vurma kule? Hızlıca kuleyi indirelim. Singed'ın gank Raum atmasının bedelini ödesin. Bu arada aldım kuleyi. İlk kuleyi aldık. Hızlıca itemleri tamamlamak istiyorum. Kritik build biraz pahalı bir build. Şöyle arkasından arkasından. <laughs> Benden bu kadar çıkacağını beklemedi. Q'mun statik, şey Q'mun kritik gelmesi efsane oldu orada. Q'mun kritik geldiği için çok güzel vurduk. Garen pası milyon vursa bile bozulmuyor ya. Aşırı bozuk bir çar Garen. Çok güzel ebediyi tamamladık. Yani zaten ebedi tamamlayacak param vardı. Ebedi tamamladık. Üstüne buradan hemen bir hayalet dans çıkarım. Biraz dayanıklılık iyidir. Hayalet dansı çıkalım. Hayalet danstan sonrasında bir dead dance yapabiliriz. Biraz dayanıklılık istiyorum. Sonra full kritik kasmaya devam edebiliriz. Ultim olsaydı bu arada Zed'i indirdim de ultim yokken maalesef indiremiyorum. Ben şu Ziza'yı çok kasmış, onu biraz indirmek istiyorum. Tabii şu an ultim olmadığı için e, o tür şeyleri fazla yapamayabilirim. Bak Garen, evet, Garen neyse oyunda da kritik vuruş yapabiliyor. Bu bayağı güzel. yüzde yüz kritik kastığımızda E ile vereceğimiz hasar çok fazla olacak. Gel bakalım buraya. Ultimo lan ne oluyor? Bir ping drop yedim. Ay, e, e, F P S drop yedim. Karakter benim bir an durdu amına. Kule altı dalınır mı? Bence dalınır burada. Flash vermedim ya. Kritik vurursam öldürürdüm ama kritik vur vurmayacağım da emin değildim. O yüzden zorlamadım. Şu an kill çıkmıyor. Karşı takım biraz ezilmiş. Karşıda bir tek Ziza biraz kasmış. Öldü mü? Ölmedi. Abi direkt çıkmış ya. Kanka sen minyon alıyorum. Sakin. Minyon alıyoruz oğlum biz burada.
Abi çok vuruyorsun abi. Bak, çıkar gibi yapıyorum, ansın geri döneceğim. Kanka bu ne? Bu ne? Ezilgenimiz burada harbiden de öldürecektim onu. Suturacaktım, azıcık E atacaktım, sonra ultileyecektim. Uf, ucu ucuna gittik. Ayakkabı almam lazım. Çok antalık alıyorum. Ayakkabıyı bu arada şey alacağım. Aç, aç gözlü çizmeler alacağım. Çünkü can emme veriyor, can çalma da veriyor. Kritik olduğu için çok fazla can çalarız. Şu an dediğim gibi e, bir Garen sağlamlığı yok üzerimizde. Ona göre oynamamız lazım. Ama karakter yine vuruyor. Singed buradan bir kule açıyor. O yüzden ben de bir kule açacağım. Bakın kritik vuruyor Ace. Çok güzel ya. Bir de Ace'i saldırısı kastıkça arttığı için kritik Garen güzel O P. Kritik Garen oynanır. Ama kasarsanız yapın. Kasamazsınız kritik Garen yapmayın. Daha çok geriye düşersiniz. Kasarsanız yapmanızı tavsiye ediyorum. Kasmadıkça yapmanın pek mantığı yok. Şu an saldırı hızım az olduğu için karakter bayağı bir hantal vuruyor. Saldırı hızı almak lazım. Normal LoL'de ayakkabıyı saldırı hızı ayakkabısı alabildiğiniz için sıkıntı olmuyor. Ayakkabıyı ilk item ikinci item çekiyorsunuz. Saldırınız oluyor da şu anda yok. Hani item olarak biliyorsunuz saldırı hızı ayakkabısı yok oyunda. Can çalma ayakkabısı falan var. Umarım Gragas'cığım bunu benden çalmaya gelmezsin. Evet. E vurmadı bile yani. Hiç yaklaşamadım. Şurada Singed'i bir kere daha indirmek istiyorum. Singed ne almış? Singed'de şu an bayağı can var. Hücum! Kardeş. Bekle ben seni indireceğim. İndiremeyeceğim, indiremeyeceğim, indiremeyeceğim. Ananı avradını. Sal beni. Sal beni, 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 sal beni. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Gragas ulti bas. Gragas ulti bas. Allah için ulti bas. Ultisi yokmuş ki amına. Tamam, e, biz yok biz yokken biraz o iki item tamamladığı için biz base'lemedik. İki item tamamladığı için biraz vurdu ama sıkıntı yok. Onu da ziyan edeceğim. Kritik build'im olduğu için. E, şu anda alsaydım alırdım. Yenimizin aktif olduğu girsene kanka alırsın. Şu an dalsam alırım bu arada. Çok rahat. Güzel. Siz, Gragas orada öleceğini anladı. Giderek var şeyi çıkarayım dedi. Dur yetişebilirsem şöyle koşmaya çalışıyorum. Koşamadı. Çıktılar. Oğlum artık çok çok iğrenç bir ürün ya. Allah çarpsın.
Niye gelmedin lan? Dur şuna değmeyeyim, pasifim biraz canımı yenilesin. Bu Singed'ı almanın bir yolunu bulmam lazım. Adalet. Şu an burada Ezreal'a bir kere vurmayı başarırsam öldürürüm direkt de. No no, hala Ezreal'ları değildir herhalde. Geri çekilmiştir. Şöyle bir gideyim diyeceğim de. Orada. Sıçrama olsa indirirdim. Biliyorum aslında burada bir bait yapabilirim. Belki birisi gelir. Geldi de. Adalet. Adalet. Nereye kaçıyorsun amık evladı? Kaçtı beyler. Meler kaçtı. Adam sıçrayı verdi direkt. Buradan hızına statik çıkacağım. Statikten sonrasına bakacağız. Bakacağız. Singed biraz tehlike aslında. Şu an ben Dead Dance çıkabilirim belki ya. Singed biraz sıkıntı. Sıkıntı çıkarıyor bize. Çok canı var. Karşıda can kasan bir kişi daha varsa mahvolmuş çekebilirim. Yok ki oğlum, karşı takım geneli kırılgan. Şey yapalım, buradan Dead Dance çekelim. Normalde direkt kritik kasmam diyorum. Şu anda direkt düz kritik kasmam beni bir tık geriye düşürüyor. Size karşı a, kapışamıyorum bile görüyorsunuz. O yüzden bir Dead Dance çekelim. Hem can çalmamız olur hem canımız olur. Hem bize Singed vuramaz. Daha az vurur. Böyle bir şey yapalım. Ne oldu lan? Adalet! Kritik vurunca çok güzel. <laughs> Abi karakteri kritik. Oğlum bu karakter öyle bir şey ki her şeye yakışıyor. Tank kasıyorsun yakışıyor. Düz build'ini kasıyorsun yakışıyor. Onun dışında gidiyorsun e, şey yapıyorsun. Kritik kasıyorsun. O da yakışıyor yani. Abi karakter yakışmayan bir şey yok. Zed bu arada beklemiyordu benden bu hasarı. Zed şu an beni görünce çok geride oynayacak. Ejder'e saldırmayalım. Meler ejder almayın. Dead Dance bitti. Şöyle aslında ben... Oo dur, midde fight var. Midde fight var. Adaletiniz geliyor beyler. Adalet! <laughs> Bunu vuraydım çok güzel olacaktı. Kanka dürt onu. O, o çoğu ultim yokken de almak istemiyorum. Zed ne yaptın lan deli? Red buff'ı alacağım. Kanka sakın çalmaya gelme. Red buff sonuçta. Sen adamsın. Senin ben senin var ya anan ının. Kaç topu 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 topu. Alır. Onu alır, yardım etmek için attım. Tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok. No problem no problem. Olur böyle ufak ufak tefek hatalar.
yüzde yüz kassam mı onu düşünüyorum şu anda. yüzde yüzde tereddütteyim bak. Dürüst olayım. yüzde yüz kritikte tereddütteyim. Bence yüzde elli yapıp bence Q'muzdan sonra iyice artmak için bir üçlü kuvvet çekelim. Sonra son iteme bakacağız. Şu anda çünkü karşı takım bir kere tutunca çıkamıyoruz. O yüzden bir tane üçlü kuvvet çekelim. Zaten şu an Dead Dance falan olduğu için de iyi güçteyim. Belki son item bir tane daha ebedi yaparım. yüzde yetmiş beş kritik olur. Şu an bu arada aim de köpek gibi. Ezreal'la bu arada bir kez tur vurmaya başlasam belki E atamadan indirebilirim. Bu tabi şu an ultim yok. Mesela alalım. Abi çok O P bir şey ya bu Garen'e kritik. Aşırı iyi oluyor. Şey çekmeyeceğim bu arada. Karabalta. Karşı takımda zırh kasan yok. Yani bak karşıda zırh kasan yokken Karabalta'nın pek mantığı da yok. Mid'den gidersem oyun biter. Şu an karşı takım base'liyordu. Base'de mi de herhalde. Ha base'ledi lan. Aga be şu an Zed üzgün. Dınını, dınını, Ziza öldün. Dınını, dınını, dınını. Adalet. Adalet reis. Şu an bir v birde bilmiyorum bir Singed'ı Singed belki alırım ya Singed'e karşı düzgün sisini yemezsem alırım. Onu sisini çok kaptırırsam kendimi onu da alamam. Ya Singed böyle bir karakter. Güçsüz gibi duruyor tamam mı gözden? Çünkü arkasında diyor ki insan kovalarsan alırsın. Ama işte karakteri kovalamadan da indiril yani o adam sana vuruyor yani. Hitbox'ına değdiği sürece o zili indiriyor. Tabii şu an metadan düştü. Şu an değil mi? Bayağı oldu düşeli. Şu an gerçek LoL'de Singed alınmaz bile yani. Çünkü şu an mahvolmuş Deadlands falan aşırı güçlü itemler. Onlar öyle çekilip Singed'ın içinden geçiyorlar. Singed artık alınmaz. Singed oynayan arkadaşlar varsa yüksek elo'da Singed'ı oynatmıyorlar. Onu söyleyeyim. Adalet Reis! Adalet! Tamam neyse Ezreal geldi. Fazla zorlamayacağım. Bokunu çıkarma şu an. Dayanıklılığım fazla yok. Red'ine gidiyor. Red'ine gidiyor. Şşş, dur, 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 dur. Red'ine gidiyor bu. Ya Red'ine ya da topa çık. Adalet! Ne haber lan göt? Geldim sana düz vuruş attım. Çok güzel. Ama işte daha devam edip etmemekte tereddütteyim. Maç bitmesini istemiyorum. Zed ne yapıyorsun yavrum ya? O sadece oyun tutamaz.
Topu puşlayıp puşlamasam mı? Gol tamına koyup. Bam. Tamam. Üf, sekiz yüz elli vuruyoruz. Şu an ben üçlü kuvvet alsam vereceğim hasarı tahmin dahi edemiyorum. Aa, bu arada kimse öldüremedi. Aa, birini öldür lan giderek. Ashe base'e gitse de ölmezdi. Son itemi yoğum alalım. Şu an karışık zırt deşme var, her şey var. Zırt delme, kritik. Ama kritik Garen'in gücünü görüyorsunuz. Q'suyla sekiz yüz elli vuruyor. sekiz yüz elli. Şu an üçlük <clears throat> pardon. Şu an üçlük öte aldım ya. Q'mla bin vururum. Çok rahat diyeceğim. O red buff'tı. Red buff zırhı az olduğu için hasar yemesi normal. Sallan adamı amık evladı. Şu an bunlar beni indirir. Birisini görsem tek başına indireceğim de. Aa, dur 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 Ezreal abim. Azrail abim niye oradan dönmedin abi? Azrail abi. Azrail abi. Tamam kanka, hadi görüşürüz, Allah'a emanet, ne diyeyim. Ezreal ulti atmayı bilirdim de şey oldu, böyle ibnelik olsun diye attım. Zaten ben Garen oynarken genelde trollüm. Ya adamın canı az, şey yapıyorum böyle. Ignite, Flash, işte böyle Flash Ignite ulti falan yapıyorum. Efsane oluyor ya. Yalnız oğlum Q'ya basınca hasar çok artıyor. dört yüz elli yerine sekiz yüz elli vuruyor karakter. Bildiğin neredeyse iki katı. Adaletin kim tatmak ister evlat? Adalet! Aga be. Dınını, dınını. Alamadık. Ben gideceğim buradan. Karşı takım tutsun oyunu. Ejder almaya gideceğim. Şunları indireyim. Ejder alacağım. Ejder alalım kardeş. Orianna kardeş. Bam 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 hızlı indiriyoruz ya. Kritiğimiz olduğu için. Ya kritik arın dediğim gibi kasarsanız alınabilecek bu build arkadaşlar. Kasmazsınız alınmayın. Ve o kadar video izliyorsanız lütfen videomu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ya o kadar emek. Hücum! Şey, e, bu arada red'i çalmasın diye yaptım. Yetiştim ki. Za Ana kaçtı lan direkt dallama. Alabileceğim mi lan? Oraya güzel aldım. Çalmasın diye yaptım. Red buff yok. Niye yok? Zırhı yoğun muyu çıkalım. Çıkamıyoruz. Niye çıkamıyoruz? Yoğun alalım, hareket hızı. Böyle adamın zırhı da alabilirim. Ben full hasar kasmak istiyorum şu anda. Ha, Baron alsak hiç tutamaz karşı takım. O yüzden Baron almayacağım.
Şimdi minyon wave'ini pushlayacağım. Base atacağım. Aza dur. Ayakkabıyı çevirmek için bana kaç kod lazım? iki yüz elli. Ananı sikim, oyun bitti. Ezil. Z doğacak. Sincin'in doğmasına daha çok var. Oyun bitti. Ben de bari buradan pushlayayım bari. Bari bari bari. Tuturdum sürekli bari diye. Şu an bu minyonları iyi lan, bizimkiler çık geliyor. Ben o yüzden çık çık. Güzel. Şu anda şeyi de tamamladık. Ben bunu şey yapacağım. Gargoyle alacağım. Aa, oyun bitti. <laughs> Neyse. Ee, Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videonun devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Daha çok adalet istiyorsanız kardeşim yorumlara Garen yazın. Ben anlarım. Devamı gelir. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.